Merhaba çocuklar. Sizlerin okulunuzu, arkadaşlarınızı ve öğretmenlerinizi çok özlediğinizi duydum. Emin olun öğretmenleriniz de sizleri çok özledi ve size kavuşmak için sabırsızlanıyorlar. Ama sizlerin arkadaşlarınızı çok özlediğinizi duyan birisi daha varmış. Tahmin edebilir misin kim olduğunu? Sence kim olabilir? Evet, belki de bildin. Sarı kız. Aa, sarı kız benim saçımı mı çekiyor? Sarı kız yoksa bana bir şey mi söylemek istiyorsun? Bakalım sarı kız bana ne söyleyecek? Arkadaşlar, sarı kız sizlere hikaye anlatmak istiyormuş. Öyle mi sarı kız? O zaman hep birlikte sarı kızın hikayelerini dinleyelim mi? Bakalım sarı kız bize neler anlatıyor. Merhaba arkadaşlar. Ben Sarı Kız. Sizlere hikaye anlatmaya geldim. Biliyorsunuz ki önümüzdeki hafta Kütüphaneler Haftası. Bu yüzden size onunla ilgili bir hikaye seçtim. Hikayemizin adı Kitapları Çok Seven Çocuklar. Eminim sizler de kitapları çok seviyorsunuz, değil mi? Evet, biliyordum. Kitapları sevmeyen çocuk olur mu hiç? Evet, başlayalım mı? Haydi bakalım. Kitapları çok seven çocuklar. Eren ile Leyla'nın pek bir şeyleri yoktu. Televizyonları yoktu, arabaları yoktu. Hatta alıştığımız gibi bir evleri de yoktu. Ama onların yüzlerce kitabı vardı. Kitaplar oraya buraya yığılmış, akla gelmedik yerlerde üst üste dizilmiş ya da bir şeylere destek yapmış haldeydi. Evin her köşesi tıka basa kitaplarla doluydu. Ancak gün geldi ve evde tek bir kitap dahi koyacak yer kalmadı. Kitapların evden gitmesi gerekiyordu ve kitapları evden çıkarttılar. Ama ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Masanın üzerinde kitaplar olmadığı için tabaklar masadan düşüyor. Pencerenin önünde kitaplar olmadığı için Eren kitapların üzerine çıkıp pencerenin üzerinden bakamıyordu. Artık evde daha çok boş yer olduğu için evdeki insanlar birbirlerine uzak kalıyorlardı. Derken bir gün Leyla'nın okul çantasından yere bir şey düştü. Sizce yere ne düşmüş olabilir?
Leyla'nın babası düşen şeyin ne olduğunu sordu Leyla'ya. Leyla ise utanarak "Kitap babacığım" diye yanıt verdi. Leyla kitabı kütüphaneden almıştı. Ve Leyla'nın annesiyle babası kitabı yerden alıp kitabı okumaya başladı. Babaları kitabı okudukça çocuklar babalarına daha çok yaklaşıyorlardı. Hava kararmaya başladığı için eve girmeye karar verdiler ve kitabı evde okumaya devam ettiler. O gece tüm şehir karanlığa gömülmüşken bir tek onların küçük yuvası ışık saçıyordu. Ertesi gün esneye esneye uyanırken birbirlerine her zamankinden daha yakındılar. Haydi çocuklar, bizler de esneyelim mi birlikte? Haydi esneyelim. Uykulu gözleri ve coşkulu yürekleriyle mis gibi bir bahar havasında yola koyuldular. Kimse bir şey söylememişti ama Eren ile Leyla nereye gittiklerini biliyordu. Sizce Eren ile Leyla nereye gidiyor olabilir? Evet çocuklar, Eren ile Leyla'nın nereye gittiğini tahmin edebiliyor musunuz? Düşünelim bakalım. Sizce Eren ile Leyla nereye gitmiş olabilir? Seninle kitaplarımızı ayraç yapalım mı? Peki daha önce hiç kitap ayracı yapmış mıydın? Yapmadıysan senin için kitap ayracında gerekli olan malzemeler simli veya simsiz eva. Eğer evan yok ise bunun yerine kalın kartonlardan, renkli kartonlardan kullanabilirsin. Ayracın alt tabanını oluşturmak için dil çubuğu. Eğer senin evinde dil çubuğun yoksa yine kalın kartonlardan kullanabilirsin. Yapıştırıcı, makas ve kalem gerekir. Öncelikle evalardan renk seçmeliyiz. Ben pembe, gri ve yeşil renk eva seçtim. Öncelikle bu üç evanın üzerine kalp şekilleri çizeceğiz. Evalarımızın ön ve arka tarafından herhangi bir tarafını kullanabiliriz. Bu kalbi çizerken birbirinden farklı 3 boyutlu kalp çizeceğiz. Büyükten küçüğe doğru. Bunu yaparken annenden veya babandan yardım alabilirsin.
Evet. İlk kalbimi çizdim. Ortaya beyaz koymak istediğim için orta boyuttaki kalbimi beyaz evadan yapacağım. Evet. Buraya da kalbimi çizdim. Ve son olarak pembe evaya en küçük kalbi çiziyoruz. Evet. Küçük kalbimi de çizdim. Şimdi bunları kesiyoruz. Küçük kalbim, orta boy kalbim. Çizgilerden kesiyoruz. Çizgilerin tam üzerinden kalbimizi kesiyoruz. Evet. Evalarımızın bu kalan parçalarını atmıyoruz değil mi? Daha sonra bu parçalarla evalarımız bittiği zaman mozaik desen yapacağız. Evet, bakalım doğru mu yapmışım? Sizlerin de görebilmeniz için. Evet. Evalarımı sıraladım. Büyükten küçüğe doğru, küçükten büyüğe doğru sıraladım. Şimdi bir dil çubuğu seçeceğim. Bende olmayan bir renk seçersem daha çok belli olabilir dil çubuğum. O yüzden ben mor seçtim. Mor bir dil çubuğu. Yapmanız gereken dil çubuğunun üzerine bu kadar bir mesafe bırakıp şu kadar tamamına uhu sürmek. Evet, bolca uhuyu sürdük.
Daha sonra en başa en büyük kalbimi yapıştırıyorum. Onun üzerine orta boy kalbimi bu şekilde. En üstte de en küçük boy kalbimi yapıştırıyorum. Ve bunların daha sabit kalması için zımbayla kalplerin üzerinden zımbalıyorum. Tam bu orta kısımlarından kalplerimizin çıkmaması için. Evet, kitap ayracımızı tamamladık. Eğer süslemek istersen burasından bir kurdele takabilirsin. Biz de takalım. Evet, kurdeleyi tam bu şekilde uç kısma getiriyoruz. Şuradan arkadan zımbalıyoruz. Evet, kurdelemiz ve kitap ayracımız hazır.